Vay vay vay. Milyonlarca bebek var ya. Şöyle bir çekedeyim de daha sonra ağlamayayım. Hale bak.
Selam bebek, ben Mike bebek.
Konuşuyor ama boş konuşuyor. Asıl mal nerede mal? İşte bu. Zzz, Made in China. Bebeğim. Konuşuyor mu?
Alırım anahtarlarınızı.
Şiir gibi konuşuyor. Hemen yüklemeyi yapalım. Millet çıldırıyordur şimdi.
好啦，不如你同我攞張 Opet 卡。
Opet kart üzerimde yok şu anda. Bana bürokrasi yapma. Hemen yükle.
冇 Opet 卡咧就冇公仔。
İhtiyar, bırak Opet reklamını. Bebeğim olmadan asla. Yükle.
Güzel kardeşim, Çince konuşuyorum. Anlamıyor musun?
Ya onu anladım da. Niçin anladım?
Niçin mi? Bunun için. Ne oldu? Tanıyamadın mı? <laughs> Alo! Şefim, şu boşu bir kaldırın bakalım.
Durun ya, durun! Yaklaşmayın, bebek elimde.
Paketle abicim, paketle.
Ya reklam olsun diye yaptık kardeşim.
<laughs> Şiye şiye.
Mike ve peluş oyuncakları Opet istasyonlarında. Opet.
你是怎么进来的？
Promosyon amaçlı abi. Promosyon için yani.